Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Şule ve Ömer arasında bir aşk ilerleyen bölümlerde başlayacak mı? Şule emeline ulaşabilecek mi? Ömer'i elde edebilecek mi? Emine ve Eda kurtulabilecek mi? Gerçekten Ömer dizisi her karesiyle, her sahnesiyle bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Kimler Ömer dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Öncelikle arkadaşlar Ömer ve Şule arasında bir şey yaşanmayacak ama Gamze bayağı bir kıskanacak ve Ömer ve aralarında bayağı bir açılma yaşanacak. Zaten ev olayından dolayı arası bozuk olan Ömer ve Gamze daha da kavgaları artacak diyebiliriz. Peki yeni bölümlerde Ömer ve Gamze arasında neler yaşanacak? Tabii ki de hiçbir şekilde bu araları düzelmeyecek. Sürekli bir çekişme içerisinde olacak bu ikili. Şule'nin de baskısıyla tabii ki de hiçbir şekilde kavuşamayacaklar diyebiliriz. Öte yandan kızlar tabii ki de kurtulacak. Yaman onların oraya girdiğini gördü. Emine ve Eda'yı oradan kurtaracak kişi ise babası Tahir olacak. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten efsane sahneler geliyor diyebiliriz. Yeni bölümü mutlaka kaçırmayın derim. Sizler de bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.